Mersin'de sahte para operasyonu vardı. 16 adrese operasyon düzenlendi. Sahte banknot basarak piyasaya süren 9 şüpheli yakalandı. Haklarında yakalama kararı olan 7 şüpheli ise aranıyor.
Yüzlerce bin liralık sahte banknotları piyasaya sürdüler. Onlarca alışveriş yapıp gerçek parayla değiştirdiler. Sahte para çetesi çok geçmeden çökertildi. Mersin'de polis piyasaya sahte banknot sürdükleri tespit edilen kişileri takibe aldı. 6 aylık takibin ardından operasyon için düğmeye basıldı. Şüphelilerin Mersin başta olmak üzere çeşitli illerde sahte banknotlarla alışveriş yaptıkları, banka ATM'lerine sahte para yatırdıkları, piyasaya bu yolla 600 bin liralık sahte banknot sürdükleri tespit edildi. Şüphelilerin yüzlük ve 200'lük banknotların sahte olarak kullanıldığı iş yerlerinden düşük bedelle ürünleri satın alıp sahteleri gerçek paralarla bozdurduğu da belirlendi. Tespit edilen 16 adrese eş zamanlı operasyon düzenlendi. Adresler didik didik arandı. Çok miktarda sahte para ele geçirildi. Operasyonda 9 şüpheli yakalandı. Yakalama kararı olan 7 şüpheli ise aranıyor.